Evet, ögelerde kaldığım yerden devam ediyorum arkadaşlar. Aslında videonun uzun olması sizi germesin, tamam mı? Kısa videolar daha çok dikkatinizi çekiyor ama benim dersim genelde sohbet havasında olduğu için sizi sıkmayacaktır. Adım gibi eminim. Hadi kaldığımız yerden devam edelim. Şimdi arkadaşlar iki üç soru tarzı görmüş oldunuz. İşte hem ögeleri ayırmayı bulmuş oldunuz. Hem işte e, yanlış ayırma, hem de işte öge dizilişi nasıl, o tarz soruların cevabını bulmuş oldunuz. Şimdi ben başka türlü bir soru tarzı vereceğim. Cansu bugün olsun, tamam mı? üç noktayı koydu, koyuyor. Diyor ki aşağıdaki cümlelerden hangisiyle tamamlanırsa tamamlanırsa öge sıralaması işte ne olsun? Özne, nesne, yüklem şeklinde olur diyor. Şeklindedir diyor. Bak, bu tarz sorular bence çok güzel sorular. Ben Ö S Y M'nin yerinde olsam bundan sorarım. Sanki böyle çok zor gibi geliyor ama gayet de yani kolay bir soru tarzı. Bak şimdi yazıyorum. A ne olsun mesela? Cansu bugün evi temizledi olsun. İşte B şıkkı e, anlattıklarını işte şuraya zarf tümleci yüklem diyeyim. Ona göre cümle oluşturacağım. Anlattıklarını işte yarın tekrar edecek olsun. İşte Cansu bugün anlattıklarını işte bana verdi olsun. Tamam mı? Bu tarz bir ifade olsun. Yani maksat e, cevaptan ziyade, ki cevap da var zaten ama mantığını öğretmek. Şimdi arkadaşlar bu tarz size soru sorduğunda bak yukarıyla şimdilik işim yok. Ne yapacağım? Önce şıklardan gideceğim. Bak şimdi. Cansu bugün evi temizledi. Tamamlayarak okuyorum. Temizledi yüklem. Atıyorum eki. Temizleyen kim? Cansu. Cansu ne oldu? Özne oldu. Bak şimdi. Cansu neyi temizledi? Evi. Nesne oldu. Belirtili nesne. Sonunda i var değil mi? Ne zaman temizledi? Bugün. Ne oldu o zaman burası? Zarf tümleci oldu. E bakıyorum özne zarf tümleci nesne yüklem. Özne zarf tümleci nesne olacaktı. Tam tersi var burada. O zaman A şıkkı olamaz. Şimdi B şıkkından okuyorum. Cansu bugün, tabi siliyorum burayı. Cansu bugün anlattıklarını yarın tekrar edecek. Şimdi tekrar etmek yardımcı eylem oluşmuş birleşik fiil olduğu için ayırmıyorum. Tekrar edecek olan kim? Cansu.
Neyi tekrar edecek? Bugün anlattıklarını. Bakın beraber alıyorum burayı. Bugün anlattıklarını. Hocam niye burayı beraber alıyorsunuz? Çünkü burada ne var arkadaşlar? Fiilimsi var. Bak bugün anlattı, yarın tekrar edecek. Görebildiğinizi düşünüyorum. O zaman burası nesne. Ne zaman tekrar edecek? Yarın zarf tümleci. Ne oldu o zaman? Özne. Şununla beraber nesne, zarf tümleci yüklem. E bana ne demişti? Özne, nesne, zarf tümleci yüklem sormuştu. Şuna bakıyorum. Bak verdi yüklem. Kim verdi? Tabii burayı siliyorsunuz. Cansu. Neyi verdi? Bugün anlattıklarını. Bak yine beraber alıyorum çünkü fiilimsi grubu nesne oldu. Kim e, ban a dolaylı tümleç oldu. E, dolaylı tümleç şıklarda olmadığı için bu şekilde. Ne kadar güzel. Aslında çok zevkli. Bulmaca gibidir. E, bu tarz sorularda karşınıza gelir. Başka bir soru tarzı. Diyor ki aşağıdakilerden hangisinde işte soru özneyi buldurmaya yöneliktir. Özneyi buldurmaya yöneliktir. Yöneliktir veya değildir. Bak bu sorum sembolik, tamam mı? Bu özne demez de yüklem der. Özne veya yüklem der. O sorun değil. Sadece soru stilini görmenizi istiyorum. Mesela A şıkkı. Bir öğrencim getirmişti bu soru tarzını. Çok hoşuma gitmişti. O gün bugündür zaten videolara ekliyorum. Bak şimdi diyor ki beni kim çağırdı? Cevap okul müdürü. Okul müdürü. B şıkkı olsun. Beni çağıran kimdi? Beni çağıran kimdi? İşte okul müdürü. İşte C şıkkı. Bunca yıl neredeydin? Bunu da verince aklıma şu şarkı geliyor. Neredeydin şimdiye kadar Senay parçası. <laughs> Bunca yıl neredeydin? Isparta'da. Ya da neredeymiş olsun. Isparta'da. Bunca yıl nerede yaşadın? Isparta'da. Biliyorsunuz ben Isparta mezunuyum. Süleyman Demirel Üniversitesi tavsiye de ederim. Düğünü ne zaman? Düğünü ne zamanmış olsun? İşte bu akşam olsun. Bir tane daha yazıyorum. Düğünü ne zaman olacakmış?
Cevap bu akşam. Bak fazla fazla anlatıyorum ki sonra vay bunu gösterdi onu göstermedi olmasın diye. Şimdi soruyorum, beni kim çağırdı? Allah Allah diyorum, acaba hangi ögeyi buldurdu? Arkadaşlar burada yapmanız gereken uzun uzun cevap vermek. Bak nasıl? Beniye karşılık gelen kelimeyi yaz. Seni kim? Okul müdürü. Bak kime karşılık ne geldi? Okul müdürü. Sonra çağırdı. Sanki yukarıdaki hiç yokmuş gibi aşağıdakileri ögelere, ögelerine ayırın. Çağırdı yüklem. Çayır, çağırma işini yapan kim? Okul müdürü. Kimi? Seni. Nesne. Uzun uzun hepsini bulmanıza gerek yok ama ben mantığını öğrenin istiyorum. Aa, o zaman bu özneyi bulduruyormuş. O zaman ben burada özneyi buldurmuştur diyorum. Ama hocam zaten kim sorusu özne bulduruyor ya, o yüzden ben zaten yapardım. Öyle bir şey yok işte. Bak burada olayın rengi değişiyor. Beni çağıran kimdi? Bak yaz. Seni çağıran okul müdürüydü. Eğer siz buradaki eki getirip buna koyuyorsanız yüklem bulmuş oluyorsunuz arkadaşlar. Ha, kimdi demez de kim de diyebilir. Beni çağıran kim? Beni çağıran Ahmet. Beni çağıran okul müdürü. Bak cümleyi tamamlıyor. O zaman burası yüklem oluyor. Bunca yıl neredeymiş? Bak yazıyorum. Bunca yıl yazdığımı düşünün. Isparta'daymış. Bak ne yaptım? Buradaki eki getirdim. O zaman bu yüklem. Bunca yıl nerede yaşadım? Bak yazacaksınız ha, tamam mı? Bunca yıl Isparta'da yazdığınızı düşünüyorum. Yaşadım. Bak yaşadım yüklem. Kim yaşadı? Ben yaşadım. Nerede? Isparta'da dolaylı tümleç. Bak burada da nerede sorusu var, burada da. O yüzden gördüm hepsi dolaylı tümleç değil. Cevap vereceksin. Düğünü ne zamanmış? Yazdığınızı düşünüyorum. Düğünü bu akşammış. Bak buradaki eki getirdim buraya koydum. O zaman bu yüklem. Düğünü ne zaman olacakmış? Bak yazın. Düğünü bu akşam olacakmış. Yazıyorum. Olacakmış yüklem. Olacak olan ne düğün. Ne zaman? Bu akşam zarf tümleci olmuş oldu. Bu şekilde çözeceksiniz. Bir de vurgudan bahsedip bitiriyorum. Arkadaşlar formüllerini yazayım. Çok aman aman bir şey yok. Ha, vurgudan önce bir de mı var. Ee, nasıl, nerede vereyim mı'yı? Şurada vereyim. Şimdi bakın cümlede mı varsa nasıl çözeceksiniz? Mı yok gibi. Mesela Cansu mu beni sordu? Soru işareti. Cansu beni mi sordu? Cansu beni sordu mu?
Bak şimdi böyle olduğunu varsayın, tamam mı? Mı yokmuş gibi ögelerini ayırın. Sordu yüklem. Soran kim? Cansu. Öznem oldu. Kimi? Beni. Nesne oldu. Aynı ögeler olduğu için zaman kaybetmemek için direkt yazıyorum. Yoksa tek tek yapardım farklı olsaydı. Şimdi eğer cümlede mı varsa mı kendinden önceki ögeyi buldurur ve vurgular. O zaman burada özneyi buldurmuş ve vurgulamış oldu. Bak Cansu mu beni sordu? Bak vurguyu gördün mü? O zaman burada nesneyi vurgulamış oldu. Cansu beni mi sordu? E burada nerede? Yüklemden sonra gelmiş. Demek ki yüklemi vurguluyor. Bak vurgulayayım. Cansu beni sordu mu? Mesela hoşlandığınız biri olur ya, beni sordu mu? Ne yapıyorsunuz? Bakın vurgu yapmış oluyorsunuz. Bence anladığınızı düşünüyorum. Şimdi şu e, dediğim gibi kendinden öncekini vurgular ve buldurur. O zaman yazalım. Kendinden öncekini, önceki ögeyi, düşük cümle olmasın, buldurur ve vurgular. Buldurur ve vurgular. Bu kadar. Şimdi arkadaşlar yüklemi buldunuz. Yüklem fiilse, yüklem işte ortada bir yerdeyse veya kurallıysa hiç fark etmez. Ve buldunuz, ortada veya sonda olsun, tamam mı? Her zaman vurgu yüklemden hemen önceki, aynı bu şekilde kendinden önceki ögededir. Önceki ögededir. Mesela Cansu eve geldi. Cansu geldi eve. Bakın yüklemi buldum. Yüklem sonda, fiil cümlesi. O zaman eve de dolaylı tümleç nereye diyoruz ya. Baktım geldi yüklem fiil cümlesi olduğu için nerede? Kendinden önceki ögede oluyor vurgu. Eğer yüklem isimse, baktım yüklem sonda, yüklem ortada. Vurgu her zaman kendisindedir arkadaşlar. Vurgu her zaman yüklemdedir. Tekrar söylüyorum, isim cümlesi ise, tamam mı? Yüklem. Peki yüklem başta ama fiil cümlesi. Yüklem başta ama isim cümlesi. Fark eder mi? Hayır. Eğer yüklem baştaysa vurgu her zaman kendisindedir. Vurgu her zaman kendisindedir. Mesela beni işte bulan bilmem ne Cansu'ydu dedim. İşte Cansu'ydu bize gelen olsun, devrik cümle olsun, ortada olsun. Bakın yine vurgu yüklemde.
Baştaysa mesela Cansu'ydu işte beni arayan falan falan. Bir de fiil olsun. Gittim ben de oradan. Ne olursa olsun vurgu yüklemin kendisinde oluyor. Mı'yı da görmüş olduk. Evet, başka söyleyeceğim bir şey var mı düşünüyor, düşünüyorum ögelerden? Yok. Bu kadar arkadaşlar. Eğer benim anlattıklarımı anladıysanız zaten her türlüsünü yaparsınız. Bir sonraki videom fiilde çatı olacak. Seviyorum sizi. Görüşürüz.